İkinci dersimizde ise yani bu bölümde de orantının özelliklerinden bahsedeceğiz. Bir tane böyle kıyıda köşede kalmış bir özellik var. Her zaman kullanılmıyor ama onu vereceğim. Dört tane soru çözeceğim. Hazırsanız başlayalım. Devam ediyoruz. Orantının birkaç özelliğini vereceğiz. Aslında bu özellik biraz kıyıda köşede kalmış. Yani çok yoğun kullanıyor muyuz diye sorarsan açık konu. Ben kullanmıyorum. Evde hep her gün yatmadan önce bir özellik kullanmıyorum yani. Ama verelim bakın şurada önemli şeyler var. Şimdi bakın şu aslında, şimdi başlayacağız diğer derste ama bu doğru orantı demek biliyor musunuz? Yani A, B ile C, D ile E doğru. Bu K sabiti orantı sabiti. Biz A'ya hani A bölü B eşittir K olduğu için A'ya B K diyoruz. Bunu çok kullanırız. C'ye D K diyoruz. E'ye F K. Bunu doğru orantıda bir daha konuşacağız. Anlaşıldı mı? Dikkatli olalım. Örnekten A bölü B üç ise yani üçü karşıya attık B'yi. A üç B'den bahsediyoruz. Şimdi şu özellik mesela biraz kıyıda köşede kalmış özellik olabilir. Bununla ilgili bir örnek vermişiz aslında. A bölü iki, B bölü C bölü dört, üç A. Aslında bunu K'dan da çözebilirsiniz. Yani böyle bir yolu da var. K'lı yolu da var. K'lı yol ne demek? Yani A yerine atıyorum burada siz iki K, B yerine üç K, C yerine dört K yazdığınız zaman önce K'yı bulursunuz. üç A eksi B'den üç çarpı iki K eksi üç K eşittir on iki. Buradan üç K kalır eşittir on iki. K eşittir dört çıkar. C kaçtır demiş. C'miz de dört K'dan on altı yapar. Böyle bir çözüm yolu da olur. Ya da şuradaki teorik bilgiyi kullanacak. Dedim ki çok yoğun kullanılan bir bilgi değil. O yüzden biz şu bilgiden çözmüşüz soruyu. Ama çok afak gerek var mı derseniz bana sorarsanız yok. Şu kısım çok soruluyor. A bölü B, A bölü C veya A bölü B, B bölü C oranları. Burada A'ların mutlaka aynı, aynı sayı eşit olması lazım. Genelde verilmiyor aynı sayı eşit. Biz onu eşitleyerek buluyoruz. Onu da şimdi soruda göstereceğim. Başlayalım. <coughs> Pardon. Şimdi A bölü B <coughs> içsem ya. Kulk kulk sesi geldi mi? Kulk kulk. Geldi mi Serkan? Kulk kulk. Bu mesela ilk duruş olarak çok farklı duruyor ama en basit soran bir tanesi. Bakın A bölü B eşit C bölü D üç A eksi dört. Şunu elde etmeye çalışmanız lazım. Ne diyorum? üç çarpı A eksi dört C yapıyorum. dört ile çarptığımda alt tarafı da aynı işlemi yapacağım. Bu sorularda üstte hangi işlemi yapıyorsanız alt tarafı da aynı işlemi yapmak zorundasınız. üç çarpı B eksi dört D yapıyorum. Sonuçta neymiş zaten? üç A eksi dört C bölü evet x çarpı B eksi dört D. Eşitlik sağlanabildiği için bakın şu üç B'nin de o zaman mantık olarak şuradaki X B'ye ne olması lazım yani? Kesinlikle eşit olması lazım. Anlaşıldı mı? Yani o zaman burada da üç B eşittir. Evet x çarpı B ise B'ler birbirini götürdüğü için de üç eşittir. Ne olur yani? X olmuş olur. Cevabımız Ceyhan çıkar.
Bu mesela çok fazla karşıma çıkan oran orantının en temel sorulan bir tanesi. Dikkatli olun. Bakın burada A sayısı üç. B dört deriz ama burada A dört, C beş. Şimdi A sayısı hem üç hem dört olmayacağı için A sayısı hem üçün katı hem dördün katı olan en küçük sayı düşünürüz on iki olur. Ortak kat yirmi dört de olur. Yüreği olan varsa iki bin dört yüz seksen sekiz versin. O da olur. Ama bu makul değil tabii ki. O zaman A'yı dört ile çarpacağım. on iki yapmak için. Burayı da dört ile çarpacağım. Sayıyı genişletiyorum. Rasyonel sayı gibi düşünün. Burayı üç ile çarpıyorum. Buraya da üç yazıyorum. Ne oldu o zaman? A bölü B eşittir. on iki bölü kaç oldu? on altı. Alt taraftayım. A bölü C ne oldu o zaman? Evet, on iki bölü kaç oldu? on beş. Sonra sadeleştirme şok olmayın ya. Daha sadeleştirme yapma, öyle bir şey yok. Peki ne yapacağız şimdi? A yerine ben artık on iki veya on iki K dersek B'ye on altı K yazabilirim. K'yı kullanıp kullanmak bu soruda size kalmış ama A kaçtır, B kaçtır gibi bir soru sorsa kesin kullanacaktır. Onu söyleyeyim. C bölü B kaçtır diye soru soruyor. C'miz on beş K'ydı. Evet, B'miz neydi? B'miz on altı K'ydı. Dersem K'lar gidecektir. Cevap on beş bölü on altı olur. Cevap Denizli çıkar. Devam ediyoruz. Burada mesela K'yı kullanacağız. Olayı yavaş yavaş problem haline getirdik. A bölü B bir bölü dört, C bölü B üç bölü sekiz oranlarında karıştırılarak bir beş yüz yirmi olarak bir karışım elde ediyor. Bunlar pirinçmiş. Buna göre bu karışımda A cinsi pirinçten kaç gram vardır diye soru sormuş. Şimdi bakın burada ortak olan B. Şimdi A bir tamam ama B dört, buradaki C üç, B sekiz. B sayısı hem dört hem sekiz olmaz. dört ve sekiz sekizde birleşir. Alttaki sekizi çarpmaya gerek yok. Sadece üst tarafı burada iki ile çarpmak bana sorarsanız yeterli bir işlemdir. O zaman burası kaç geldi yani? iki bölü kaç gelmiş oldu? sekiz. O zaman biz burada A'ya iki K, doğru mu? Yazıyorum şuraya bak. A eşittir iki K, B eşittir sekiz K, C de eşittir. Ne yapabiliriz? üç K yazma hakkımız var. Ve bizim toplam pirincimiz kaç gramdı? beş yüz yirmi gram. O zaman bu sağdaki sayıların toplamının neyi vermesi lazım? beş yüz yirmiyi vermesi lazım. Toplarsam on, on üç K. on üç K, on üç K eşittir kaç yapıyor? beş yüz yirmi. Her tarafı on üçe böldüğümü düşünün. K eşittir kaç yapar? kırk. K'yı bulduk. Soru neydi? Sakin olalım. Oran orantı konusu için konuşuyorum. K'yı bulmanın bir anlamı yok. K'yı buldun, heyecanlanmayacaksın. Neyi buldunuz değil, neyi sordu önemli. Bu problemde çok konuşacağız. Soruyu okuyun. Bu karışımda A cinsi birden kaç gram var? A kaç K'ydı? Bizim için iki K'ydı. Bunu sormuş. A'mız da kırk çıktı. K'mız da kırk çıktı. Çarpı kırktan cevabımız kaç gram gelir o zaman? seksen gram gelmiş olur. Cevap B şıkkıdır diyoruz. Devam. Bir poliklinikte bir doktora otuz hasta, bir hemşireye de on beş hasta düşüyor demiş. Tamam, doktor sayısına mesela A diyelim. Hemşire sayısına B diyelim. Hasta sayısı da C olsun. Bir doktora otuz hasta düşüyorsa bu şu demek. A bölü C eşittir bir bölü otuz. Yani doktor bir iken hasta otuz.
Hemşireye de on beş hasta. Yani B bölü C de evet eşittir bir bölü on beş. Hemşire bir, hasta on beş. Şimdi burada C'ler ortak bak görüyor musun? C'yi bizim ne yapmamız lazım? Eşitlememiz lazım. C on beş, otuz, on, otuzda birleşir. Alt taraf iki ile çarpmak bence gayet mantıklı. Ne oldu o zaman? iki bölü otuz oldu. Artık K'ya geçip toplam burayı yüz otuz ikiye eşitleyebiliriz değil mi? Doktor, hemşire, hasta sayısı. Tamam doğru. K'ya geçiyorum başta. A ne o zaman? A burada bak şunu K, K verecek. A eşittir bir K yani K. Buradan. B'miz o zaman iki K oldu. Bakın şuradan. C'miz de ne oldu o zaman? üç K, otuz K oldu. Bu hasta sayısı. Bunların toplamı da otuz üç K yaptı. otuz üç K neye eşitmiş? yüz otuz ikiye. Böldüğümüz zaman K eşittir. Bunlar insan olduğu için dört olur. Kitap dördü yaptım genelde duygulanırsınız. Peki ne sormuş? Hemşire sayısı kaçtır diye sormuş. Hemşire sayısı hangisiydi? B miydi Serkan? B değil mi? Evet. Yani kaç K'yı soruyor bize? iki K'yı soruyor. iki çarpı dörtten de cevabımız kaç gelir o zaman? sekiz gelmiş olur. Cevap A şıkkıdır. Anlaşıldı mı? Yavaş yavaş problem haline getirmeye başladık. Elimiz alışsın. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi siz pekiştirme test-, testini çözün, sonra yanıma gelin. Evde de yalnız kalmayın. Benimle kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.